En çok beğeni alan izleyici yorumlarıyla Minecraft oynuyorum Part 1.
Biz de zaten şans
Olsa kutuplara doğmazdık. O zaman hemen odun keselim ve güzel bir spot bulalım. Boom, bam, pa. Baraba, boom. Pow. Ne oldu lan? Bu yanlış oldu. Heh. Minecraft skills. Ben yayın dışı maden yapıp geliyorum arkadaşlar. 45 odun bence yeter. Karşısı güzele benziyor. Şimdi sırada güzel bir yer bulmak var. Ana. Aha köy. Vallahi köy. Şuna bak. Şu karşı ev çok güzel olur ha. Aynen. Köye fazla karışmadan. Fazla karışmadık. Buradan aşağı atlanır mı? Atlanır.
La İbo.
Oğlum burası harbi bereketli topraklar ha. Burada da bir hextech sandığı. O ne? Selamünaleyküm. Güneşe doğru vallahi güzel olacak ev ya. Sonraki videoda ne yapmam gerektiğini yorumlara yaz. En çok beğeni alan yorum yapacağım.